Herkese yeniden merhaba. Mucit Anne Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere ödüllü bir çorba tarifim var. İyi seyirler diliyorum. Bir fincan pirinci, yani iki buçuk yemek kaşığı pirinci yıkayarak tarifimi hazırlamaya başlıyorum. Yıkamış olduğum pirinci uygun bir tencerenin içerisine aldıktan sonra üzerine beş su bardağı su ilavesini yapıyorum. Ara ara karıştırarak pirinçlerin pişmesini sağlayacağım. Bu arada çorbanın terbiyesini hazırlayacağız. bir buçuk su bardağı yoğurdu bir karıştırma kabının içerisine alıyorum. Herhangi bir yoğurt kullanabilirsiniz. Ev yoğurdu, süzme yoğurt ya da marketlerde satılan yoğurtları kullanabilirsiniz. Kullandığım tüm malzeme listesini videomun altında açıklamalar kısmında da mutlaka ekleyeceğim. Birinci bardağı ekledikten sonra hemen şöyle yarım bardak daha yoğurt ilavesini yapıyorum. iki yemek kaşığı un ekliyorum. Bir tane de yumurta sarısını ekledikten sonra pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar bir çırpıcı yardımıyla çorbanın terbiyesini hazırlıyorum. Bu aşama en büyük püf noktalarından birisi. Tamamen pürüzsüz bir kıvam elde etmemiz gerekiyor ki hani böyle bazı arkadaşlarımızın sevmediği yoğurt kokusu olmasın diye terbiyesini hazırlamak çok önemli. Şöyle kıvamını açmak için bir miktar su ilavesini yapıyorum. Yoğurt için kullanmış olduğum bardakta kullanarak hazırladım suyunu. Bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Videonun başında ödüllü çorba diye bahsetmiştim. C N N'in hazırladığı dünya çapındaki çorbalarda ilk yirmi sırada Türk mutfağından yayla çorbası tarifi yerini aldı. Mutlaka bu çorbayı şimdiye kadar denemediyseniz denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada şöyle pirinçleri kontrol ediyorum. Tam anlamıyla pişmiş olması gerekiyor. Kez deneyecek olan arkadaşlarım için şöyle tezgahımın üzerine aldım daha rahat gösterebilmek için. Şimdi hazırlamış olduğumuz terbiyenin içerisine çorbanın suyundan alıyoruz ve bu şekilde terbiyenin içerisine alıyoruz. Mutlaka bu işlemi yapmamız gerekiyor ki, e, terbiyesini ılıştıralım. Ilıştırmazsak kesik bir çorba görüntüsü elde ederiz. Pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar karıştırmaya devam edelim. Hemen çorbayı ocağa alıyorum. Kaynatmaya devam edeceğim bu arada. Ben tamamen bu terbiyeyi ılıştırıyorum.
Şimdi çorbayı bir taraftan karıştırıyorum. Bir taraftan da ılıştırmış olduğumuz terbiyeyi ekliyorum. Mutlaka karıştırarak yavaş yavaş çorbamızın terbiyesini ekleyelim. Çok lezzetli, çok besleyici, ana öğün yerine geçecek kadar da iddialı bir çorba. Püf noktalarına dikkat ederseniz pürüzsüz güzel bir yayla çorbası, başka bir de işte yoğurt çorbası hazırlayabilirsiniz. Kaynayıncaya kadar sürekli karıştırıyorum. Bakın hiçbir şekilde kesilme söz konusu değil. Kaynayıncaya kadar sürekli karıştırmaya devam edelim. İkinci püf noktası olarak da çorbanın altını kapattım. Şimdi bir tatlı kaşığı tuz ilavesini yapıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra mutlaka tuz ilavesini yapıyoruz, yoksa kesilecektir. Tuzuyla birlikte de karıştırıyorum. Ve şimdi çorbamızın en güzel kısmına geçeceğiz. Sosunu hazırlayacağız. beş altı yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı da tereyağı almış olduğum sos tavasının içerisinde tereyağını eritiyorum. Isınan yağın içerisine bir tatlı kaşığı nane, çay kaşığının ucuyla da pul biber ilavesini yaptım. Şöyle karıştırıyorum ve yayla çorbasının olmazsa olmaz sosunu ekliyorum. Şöyle bu soğuk havalarda içinizi ısıtacak sımsıcak bir çorba, yayla çorbasını hazırlamış oluyoruz. Şöyle bakar mısınız güzelliğine? Yemek için sabırsızlanacağınız bir çorba olacak. Yağını da bu şekilde karıştırıyorum. beş dakika daha kaynattıktan sonra servis aşamasına geçebiliriz. Ee, bir noktaya daha değinmek istiyorum. Durdukça koyulaşacak bir çorba. Kıvamını açmak için sıcak suyla çorbanızın kıvamını açarak servis yapabilirsiniz. Şöyle mis gibi sosuyla dumanı üzerinde yayla çorbamız hazır. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Eğer denerseniz olumlu olumsuz soru, görüş ve önerilerinizi bırakmayı lütfen unutmayın ki deneyecek olanlara da fikir vermiş olursunuz. Kanalımda birçok çorba tarifi var. Lütfen diğerlerine de göz atmayı unutmayınız. Eğer hala abone değilseniz abone olur ve beni desteklerseniz çok ama çok mutlu olurum. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.